Bu eğitim setimiz kapsamında Microsoft S Q L Server diliyle alakalı örneklerimiz olacak. İlk olarak arkadaşlar veri tabanı kavramı ve kullanım alanlarını ve veri tabanlarında hangi pozisyonlarda iş bulmamız gerektiğini öğreneceğiz. Daha sonrasında veri tabanı üzerinde normalizasyon işlemleri ve müşteriden aldığımız dataların nasıl tablolara indirgendiğini öğreneceğiz ve verilen senaryolara göre nasıl uygulamamız gerektiğini öğreneceğiz arkadaşlar. Daha sonrasında anahtar deyimlerine bakacağız. Bu anahtar deyimleri kapsamında primary key ve foreign key kavramlarını ve ne işe yaradıklarını öğreneceğiz. Daha sonra S Q L'de kullanılan veri tiplerine bakacağız. Bir diğer mesela Visual Studio dilinde, C Sharp dilinde kullanılan değişkenlerle S Q L'de kullanılan veri tiplerinin birbirine farklarını ve ortak yanlarını öğreneceğiz. Daha sonrasında veri tabanı ile alakalı tasarım örnekleri yapacağız birkaç tane. Daha sonrasından veri tanımlama dili komutlarını öğreneceğiz. Veri tanımlama dili kapsamında create, alter ve drop komutlarını tüm nesneler için arkadaşlar bunları uygulayacağız. Veri işleme dili kapsamında datalarla alakalı işlemler yapılan insert, update, delete ve select sorgularını işleyeceğiz. Bu select sorgularının içerisinde join işlemlerini arkadaşlar uygulayacağız. Bu join işlemleri kapsamında left join, right join, inner join, cross join gibi işlemleri uygulayacağız. Ve veri kontrol dilleri komutlarını öğreneceğiz. Ve bu veri kontrol dili kapsamında kullanıcının S Q L Server içerisine tutarlı bir data girmesi için kullanıcıyı şartlayacağız arkadaşlar. Bu şartlama nasıl olacak? Belli kısıtlamalar sayesinde olacak. Bu kısıtlamalar unique değer atama, default datası ve yine aynı şekilde primary key'leri belirleyerek verilerin kontrollü bir şekilde girişini oluşturacağız. Burada trigger konusunu işleyeceğiz. Trigger konusuyla otomatik olarak S Q L içerisinde tetiklenen komutları öğreneceğiz. Yine aynı şekilde store procedure kavramlarını öğreneceğiz. Store procedure kavramları içerisinde bir S Q L Server içerisinde bir metot nasıl yazılır bunu öğreneceğiz. Yine aynı şekilde hazır yazılmış olan komutların View ile nasıl sürekli çağrılması gerektiğini öğreneceğiz. Bunun içerisinde her zaman uyguladığımız belli başlı fonksiyonları gruplayıp functionlar içerisinde değerlendirerek kullanacağız arkadaşlar. Yine aynı şekilde veri tabanı yedekleme yöntemlerini öğreneceğiz. Bu yöntemlerinde script alma ve backup alma, bu backup'ları geri yükleme yana script alınan bir datayı daha düşük sürümlerdeki S Q L içerisinden yüklenmesini öğreneceğiz. Daha sonrasında S Q L'de eğer antivirüs programı ya da başka bir programlar tarafından sunucumuz kapalıysa bu sunucunun konfigürasyon işlemlerinin yapılması ve birden fazla sunucuyla beraber çalışmanın nasıl olacağını öğreneceğiz arkadaşlar.
En son olarak da kullanıcı tanımlama ve yetkilendirmeyi öğrenip arkadaşlar bu dersimizi sonlandıracağız. Kullanıcı tanımlamayken mesela biz bir kullanıcı tanımladığım zaman o kullanıcıya veri tabanı oluşturma yetkisi ya da o veri tabanında sadece sorgulama yetkisini belirleyip dersimizi arkadaşlar eğitim setimizi böylelikle sonlandıracağız. Böylelikle veri tabanı konusunda daha yetkin bir hale gelmiş olacağız arkadaşlar.